Buyur kızım.
Müsait miydiniz?
Evet, müsaitim.
Bir uğramak istiyorum da.
Gel o zaman, gel. Bekliyorum.
Görüşürüz.
Baba müsaadenle biz çıkıyoruz.
Ha, yine nereye?
Ocak başına baba.
Sen kal.
Oho baba, sen de iyice bizim pabucumuzu dama attın yani. Varsa sefer, yoksa sefer.
Hadi tamam, tamam hadi. İşinize bakın.
Siz gidin, ben sonra gelirim.
Eyvallah. İyi akşamlar.
Buyur usta.
Selamlar.
Oo baba, yakıyorsun.
He? Olmuş mu?
Evet.
Sen de yakıyorsun Sinan Bey, fena değilsin yani.
Sağ ol baba.
Al bakalım, senin bu.
Aa sağ ol.
Şarap menümüze bakmak ister misiniz efendim?
Çeker misiniz şunu?
Biz şarap menüsünü almayalım da şey, kola mola, meşrubat bir şeyler getir.
Anne, sen neden garsonu azarladın ki?
Oğlum şey, alkol. Ne? Bütün kötülüklerin kayınçosu.
Anası değil miydi o ya?
Yok be oğlum, anası olur mu hiç ya? Analarımızdan hiç kötü bir şey çıkar mı? Çıkmaz. Ay nerede bir alavere var, dalavere var, yolsuzluk, uğursuzluk. Hepsi bu şeylerden çıkma işte. Enişteler, bacanaklar, hepsi o ırktan çıkma. En tehlikeli tür onlar.
<laughs> Neler anlatıyorsun ya çocuğa?
Hayat tecrübesi, çocuk şimdiden bunları öğrensin, ileride hırpalanmasın. Değil mi oğlum?
Ya bir selfie çekinelim mi?
Çekinelim. Olur.
Tamam. Tamam.
Bütün okula göstereceğim. Güzel oldu.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.